Efendim merhabalar, Ne Var Ne Yok'a hoş geldiniz. Astrolog Ayça Aydın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ee, yılın son retrosu, öyle değil mi?
Evet, öyle diyebiliriz.
Bugün başladı. Ne olacak hocam?
Bugün başladı.
Yani son retro demek ne demek? Ee, neden önemli bu retro?
Şimdi yılı kapatıyoruz biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç yılını. Haliyle iki bin yirmi dört yılına da retrolu gireceğiz bu arada. Bugün bir yay yeni ayı gerçekleşti yirmi derecede saat sıfır iki otuz birde ve retrolu bir yay yeni ayıydı. E, ortalama e, iki Ocak civarında bitecek bir retrodan bahsediyoruz ama gölgeli günleriyle beş altı Ocak'a kadar baz alabiliriz kişisel olarak. Oğlak Burcu'nda retro yaptı.
Hı hı.
E, haliyle de bu bir takım gündemleri de beraberinde elbette ki her retro gibi getiriyor. E, tabii ki ben bununla ilgili Sayın Erdoğan haritasını çok incelemiştim. Çünkü Merkür'ün Oğlak Burcu'nda retro olması, Sayın Erdoğan'ın da yükselen Oğlak olması ve kendi Merkür'ünün de retro olması aslında birebir onu doğrudan etkileyen bir retro sürecinden bahsediyoruz.
Öyle mi? Nasıl etkileyecek?
Evet. Şimdi Sayın Erdoğan'ın özellikle haritası üzerinde inceleme yaptığımız zaman bu dönem yay yeni ayının da etkisiyle beraber vereceği kararlarda çok diktatör, radikal ve asla sözünden dönmeyeceği bir süreçleri gösteriyor. Çünkü yay burcu aslında sembolizması bir oktur. Yani ok yaydan çıktı mı geri dönüşü yoktur diyebiliriz. Ve retrolu bir yeni ay yaşadık aslında yirmi derecede ve yanık bir Mars'ta yaşadık bu yeni ayı. Şu dönem yaşanan biliyorsunuz ki bir soykırım var ve uluslararası arenada da artık biraz kızışmalar başladı. Ee, seçim dönemi de yaklaşıyor ve yükselende de terazi burcu yükseldi. Haliyle Sayın Erdoğan'ın haritasındaki Plüto'su ay düğümüne bir kavuşum açısı yaparken bu dönem çok daha sert tutumlar ve radikal kararlar alacağını konuşabiliriz.
Tabii şimdi Büyükşehir Belediye Başkan adayları da bu ay sonuna kadar muhtemelen belli olacak. Belki de e, bu kararlarla ilgili olabilir hocam.
<laughs> Evet, yani zaten Sayın Erdoğan'ın Merkür'ü <laughs>
Çünkü çok isim var ama Sayın Cumhurbaşkanı bir karar verecek.
Evet, e, tabii ki ülkemiz için hayırlısı neyse o olsun, onu temenni ediyorum. E, şimdi öncelikli olarak geçen seneki seçim dönemlerinde de biz hep diyorduk ya, Sayın Erdoğan'ın Merkür Retrolu olduğu için Merkür Retro döneminde yapılan seçimde haliyle şanslı olacak.
Evet.
Çünkü Merkür'ü retro olan kişiler bu retro sürecinde bir takım öne çıkıyorlar. E, etkilenmiyorlar diyemeyiz, lakin onlar için bir takım şanslı dönemler oluyor bu süreç itibariyle. Sayın Erdoğan'ın hem seçim zamanı çıkaracağı kişilerle ilgili çok katı ve kesin net olarak hani sözünden dönmeyişi olabilir. Belki önüne bir liste gelir, hani kesinlikle bu olacak dediği bir nokta atışı kararlar olacaktır.
Muhtemelen öyle bir şey.
Ama ben Sayın Erdoğan'ın hep bu seçimle beraber halk tarafını daha çok dinleyen bir yönetim şekli uygulayacağını söylemiştim sizin yayınlarınızda hatta.
Ve şu an bu retro süreciyle beraber çok keskin, ince bir çizgide ve net bir kararlarla ortaya çıkacaktır ama uluslararası arenada çok sert söylemlere e, yeniden şahit olacağız diyebilirim.
Hmm. Peki şimdi retronun olması demek bir takım aksaklıkların olması mı demek? Teknolojik açıdan, bizim hayatımız açısından.
Şöyle, Oğlak Burcu'nda retro yapıyor. Haliyle tabii ki Oğlak Burcu bize iş hayatını, otoriteleri, devleti yöneten kişileri, e, kendi bulunduğumuz e, resmi daireleri, bağlı olduğumuz resmi daireleri, iş hayatını, kurumsal hayatı, şirketleri ve birçok şeyi temsil ediyor. Haliyle bu süreçte bir takım problemler kişisel hayatımızda olacaktır. Oğlak Burcu iş hayatıyla temalandırıldığı için elbette ki elektronik eşyalarda ve elektrikli e, kullanılan bütün e, araçlarda e, veya sıfat olarak da adlandırabiliriz. Bu tarz durumlarda problem olabilir. İş hayatında da bir takım problemler olacaktır. Ticaretle ilgili bir takım faaliyetlerde de problemler olabilir.
Hı hı. Peki bu tabii e, retronun ol- olması Gazze'ye nasıl bir etkisi var hocam? Yani bu iş ne zaman bitecek astrolojik açıdan baktığınızda?
Yani şimdi öncelikli olarak İsrail'in yaptığı bu soykırım e, geçici bir ateşkesle sonuçlanacağını söylemiştik. Keza rehin alışverişinde böyle bir durum yaşandı biliyorsunuz ki. Fakat e, şu an e, sizinle de yayınlarda konuştuk ya, Orta Doğu tamamen artık yavaş yavaş karışmaya başlayacak. Ocak ayıyla beraber bu çok yoğun bir tempoda görünüyor. Şimdi bu yeni ayda ve Merkür Retro sürecinde aslında Mars ile Şiron arasında da olumlu bir açı var. Şimdi Şiron aslında iyileşmek ve şifalanmak demektir. Hani bu noktada belki biraz yavaşlama gibi bir durum olsa da ben çok e, kalıcı bir şey şu anda maalesef astrolojik olarak öngörmüyorum. Yani bunun için biraz daha zaman var diyebilirim.
Hmm. Biraz daha zaman. Bugün e, Joe Biden e, Ukrayna konusunda artık yapabileceğimizi yaptık. Hani biraz sonuna geliyoruz minvalinde bir açıklama yapmış.
Hı hı.
E, yani Ukrayna-Rusya arasındaki savaşta mecbur sona erecek gibi. Bilmiyorum astrolojik açıdan öyle mi?
Evet. Evet, yani ben bunu aslında geçen sene e, Mayıs aylarında da söylemiştim, yazmıştım. Artık sona çok yaklaşıldı ve biz hatta sizinle yayın yaptığımızda Zelenski'yi iki bin yirmi dört yılıyla beraber bir daha görmeyeceğiz demiştim. E, artık sona çok yaklaştı ve tamamen bu olayın bitmesine az kaldı diyebiliriz. E, ama ben nedense bu yay yeni ayıyla beraber A B D'nin biraz İsrail'den e, el çekeceğini düşünüyorum. Belki finansman olarak olabilir, farklı bir tema olarak olabilir. Çünkü biraz daha İran'ı e, ortaya sürmeye çalışıyorlar. Çünkü Fransa, İspanya gibi ülkelerde özellikle bir takım hareketlilikler, ayaklanmalar, yani Avrupa'da tekrar bir iç karışıklık bu yeni yılla beraber başlayacak.
Öyle mi?
Evet, görünen o ki bu özellikle askeri bir hareketlilik olarak, askeri süreç veya askeri müdahalelerin olduğu bir süreç olarak olabilir.
E, çünkü yay yeni ayı yanık bir Mars'ta ve Neptün karesiyle gerçekleşti. Bu hayalperestlik, yanılgı, aynı zamanda bir takım kimyasallar, bir takım ülkelerin özellikle selle ve heyelanla uğraşması ve askeri hareketlilik. Çünkü Mars askeri hareketlilik demektir. Yangınlar, patlamalar ve şiddet demektir. Ki keza iki gün önce de Türkiye'nin e, Türkiye'de yaşanan bir maçta aslında biz bunun yansımasını gördük ne yazık ki.
Peki bu retro zamanlarında depremler açısından nasıl bir dönem oluyor?
Şimdi retro depremleri etkiler mi diye sorarsanız aslında depremleri astrolojide birçok şey etkileyebiliyor. Yani sadece retro ile ilgili olmuyor açıkçası ama retro biraz daha Merkür iletişim dilimiz, ticaret, zekamız, gazeteciler, yazarlar dediğimiz durumlar.
Hmm.
Yani biz burada belki gazetecilerle ilgili bir takım ifşalar veya iş ayrılıkları, sözleşme ayrılıkları göz önünde olan kişilerden bahsediyorum. Araç piyasası ile ilgili bir takım gündemler, İlk öğretim dönemiyle ilgili bir takım müfredat değişiklikleri veya buna yönelik bir takım şikayetler ve ticari faaliyetleri daha çok konuşabiliriz. Zaten depremsellik enerjisi Uranüs'ümüz boğada olduğu için hep bir sarsıcı, bir şok edici etki de olduğu için hep bir depremsellik enerjisi var. Zaten bir deprem ülkesiyiz aslında. E, binalar değil aslında önlemsizlik öldürüyor. Bu noktada süreç itibariyle baktığımızda bizler astrolojik haritalarda maalesef bant aralığını göremiyoruz. Hani dört, beş, altı gibi bir oranı göremiyoruz ama gezegenin tesiriyle belki onu tahmin edebiliyoruz. Ben çok büyük bir deprem şu an beklemiyorum ama Karadeniz bölgesinde özellikle çok fazla yağışların ve sellerin olmasıyla beraber işte Kastamonu, Zonguldak, Trabzon'dan Rize'ye kadar o çevrenin e, sellerle beraber toprak altı sarsıntılarını konuşabiliriz bu bölgede. Biraz daha yurt dışında.
Karadeniz seli de daha önce söylemiştiniz Ne Var Ne Yok yayınında.
Evet, evet.
Öyle oldu.
Evet, yani şu an o hala açıkçası şöyle söyleyeyim size, e, Mayıs ayına kadar ortalama tetiklenmeye devam ediyor. Fakat şunu da çok e, net söylemek istiyorum ki özellikle bugün ayın on üçü sizinle beraber kayıt alırken on üç ile yirmi sekiz Aralık tarihinde depremsellik enerjisi biraz coğrafi haritalarda çok fazla çalışıyor. Bu bölgeler zaten yine hani Hatay taraflarını biraz işaret ediyor bize.
Ha.
Biraz daha Akdeniz bölgelerini işaret ediyor. Bu bölgelerde ufak çaplı depremler gelebilir. Ee, büyük bir deprem olarak öngörmüyorum ama dediğim gibi oran göremediğimiz için hani e, çok da yanıltmak istemiyorum açıkçası. Çünkü harita bize onu maalesef göstermiyor.
Evet. Peki tekrar siyasete dönecek olursak e, Cumhurbaşkanı önemli kararlar verecek dediniz. E, Ekrem İmamoğlu'nun haritasına baktınız mı hocam?
Sayın Ekrem İmamoğlu'nun haritasına elbette baktım. Ekrem İmamoğlu bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu, üç Haziran doğumlu, İkizler Burcu. İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür şu an retroda.
Ha, yani ne demek?
Ee, yani hali, <laughs> haliyle tabii ki onun yönetici gezegeni retroda olduğu için o da birinci derecede etkilenecek kişilerden diyebiliriz. Ee, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tabii ki en başından beri ben hedefinin ve nihai olarak geçmek istediğin yerin C H P'nin e, başı olduğunu zaten söylemiştim. Fakat Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bu retro ile beraber, üçüncü evden aldığı retro ile beraber, çünkü yanında Ay ve Güneş de seyahat halinde, bir yön değişikliği yapabileceğini, belki bir taraf değişikliği yapabileceğini, belki de bir siyasi parti kuruluşunda yer alabileceğini kendi kurduğu bir parti olarak düşünüyorum. Her türlü çalışabilir. Belki iktidara da yakın davranabilir bu dönem hedefine doğru gitmek için.
Hocam bir de Muharrem İnce bu aralar yeniden gündeme gelmeye başladı. Onun haritasına çalıştınız mı bilmiyorum ama.
Evet. Yani Muharrem İnce seçimden çekildikten sonra ben haritasında çok çalışmadım açıkçası. Çünkü hani e, bir nevi şu anda e, göz önünde olmadığı için. E, zaten hani yerel seçimlerde de e, bir kararı olmadığını söyledi. Yani bu yerel seçimlerdeki en büyük vetoyu yiyecek İYİ Parti'dir aslında.
Öyle mi?
Evet, yani hiç beklemediği şekilde gerçekleşecek. yirmi beş Ekim iki bin on yedi do-, e, e, kuruluş haritasına sahip. Yani biraz İYİ Parti için iyi bir dönem değil. E, ama C H P ile yine AK Parti arasında hani, e, ipi göğüslemek için belli bir mücadele devam edecek. E, C H P'nin özellikle aday çıkarması konusunda çok e, titiz olması gerekiyor. Çünkü haritası bu dönem kaybetmeye çok meyilli C H P'nin.
Öyle mi? Özgür Özel tabii şu anda genel başkan. E, yerel seçimde neler olacak göreceğiz.
Evet.
Ama İYİ Parti için iyi olmadı diyorsunuz.
Evet, iyi bir dönem değil İYİ Parti için, öyle söyleyeyim.
Çok da istifa da oluyor zaten partide şu anda.
Evet, yani Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da Venüs şimdi birinci evde Akrep'te seyahat ediyor. Venüs'ümüz Akrep'te birinci evde kendisini temsil eden bir evinde. Burada biraz daha böyle gizemli olmak, alt tarafta farklı işbirlikleri yapmak, belki iktidar konusunda bir görüşme, iktidarla bir görüşme sağlamak gibi durumlar gerçekleştirebilir gibi geliyor.
Hmm.
Hani herhangi bir yön değişikliğine de bizler şahit olabiliriz. Hiç belli olmaz.
İlginç.
Yani şu an Ekrem İmamoğlu cephesi biraz karışık çünkü yedinci evindeki Jüpiter Boğa retrosuyla beraber kafa karışıklığı yaşadığı ve kendini büyütmek için ya da kendini daha iyi bir yerde göstermek için bir takım değişime yönelik adımlar atabilir. Çünkü nihai hedefi dedik ya, C H P'nin başına geçmek, artık o yola giden her şey mübah e, diyebilir. Belli olmaz.
Ee, hocam tabii siyaset, şimdi yerel seçimler e, Mart'ta iki bin yirmi dört haritasına baktığınızda e, oradaki seçimlerde bir retro var mı?
Şimdi e, tam seçim tarihini net olarak açıklamadılar biliyorsunuz. Hani onun üstünde bir değişiklik Mart'ın sonu gibi duruyor.
Yani Mart'ın sonu gibi duruyor.
E, şimdi haliyle biraz daha böyle e, tarih olarak açıklanırsa bizim için çok iyi olacak. Ama biz varsayalım ki yirmi beş Mart civarında oldu. Örnek veriyorum şu anda, farazi söylüyorum. Bu dönemde e, harita üzerinden baktığımız zaman aslında bir retro olarak görünen hiçbir gezegenimiz yok. E, aslında güzel de bir tarihmiş bu arada AK Parti'nin haritasında sekizinci evde Venüs'ü Boğa'da, Uranüs Boğa'da e, güzel de açılar alıyor. E, ama ben şu an Sayın Erdoğan'ın özellikle Merkür Retro olduğu için seçim tarihini ve adayları en azından iki Ocak'a kadar açıklaması parti e, için daha avantajlı görünen bir dönem olduğunu düşünüyorum. C H P'de.
Ha, yani iki Ocak'a kadar açıklamalı diyorsunuz.
Evet, açıklasa iyi olur. E, çünkü kendisinin de hani Merkür de retro, gökyüzünde Merkür de retro, yükseleni zaten Oğlak. Yani ona ve partisine yarayacak bir süreçten bahsediyoruz. E, o yüzden çok daha iyi olur tutum olarak.
Ee, hocam bir yandan da e, dünyada şu anda çok konuşulan bir şey var. Küresel elektrik kesintileri, enerji kesintileri. İşte Netflix'te yayınlanan Dünyayı Ardında Bırak filmiyle beraber yeniden gündeme geldi.
Evet.
Elektrikli araçların bir çöplüğe dönüşmesi. Ee, haritalara baktığınızda bu tip şeyler görüyor musunuz?
Yani şimdi öncelikli olarak bu e, bahsettiğimiz elektrikli durumlarla veya araçlarla ilgili geçen seneden beri ben ve meslektaşlarım aslında birçok kez bu konuya değindik. Çünkü Uranüs hep diyoruz ya, Uranüs Boğa burcunda ve Uranüs teknolojiyle, elektriklerle ilgilidir aslında. E, ve burada sürekli sistemi bir şekilde sarsmaya devam ediyor. E, fakat şu anda güneş patlamalarıyla beraber böyle bir durum oluşacağı çok söyleniyor biliyorsunuz, açıklamalar yapılıyor yurt dışı cephesinden. Ben bunun biraz daha küresel bir plana dair olduğunu düşünüyorum ama yine de tabii ki bu kesintileri yapacaklardır. Galiba bildiğim kadar, kadarıyla yurt dışında bir ülkede bir yetmiş iki saatlik uzun süren bir elektrik kesintisi olmuş.
Sri Lanka.
Hı hı. E, aynı şekilde öğrencilerimden bir tanesi Londra'da yaşıyor. Onlarda da kırk sekiz saat kadar elektrik akımı hiçbir şekilde sağlanmamış. kırk sekiz saatin sonunda da bir gün boyunca da internetleri gelmemiş. Yani planlı bir sistem ilerliyor.
Belki lokal diyorsunuz.
Evet, yani evet ama astrolojik olarak var mı? Var. Tabii ki var. Yok değil. E, çünkü güneş patlamaları bizi doğrudan ilgilendiriyor astrolojide. Ama artık hani bulutları bile aşılayabildikleri bir sistemde yaşadığımız için her şeye o kadar şüpheli bakıyoruz ki gerçekte mi oluyor bu yoksa gerçekten yapay bir sistemle mi yapılıyor? Artık hepimiz komplo teorisyeni olduk sayelerinde biliyorsunuz. <laughs>
Evet. Hocam peki bu şimdi önümüzdeki e, işte aşağı yukarı yirmi günlük süreçte e, özellikle hangi burçlar neye dikkat etmeli?
Hı hı.
Şimdi öncelikli olarak burada Yay, Aslan ve Koç burçlarının özellikle on beş derecede kişisel gezegenleri varsa Yay yeni ayından aslında olumlu etki alanlardan. Kişisel olarak ateş grubuna sahip burçlar, koçlar, e, yaylar ve aslanlar biraz öfkeden ve e, stresten aslında uzak durmalılar. Su grupları özellikle balıklar, yengeçler ve akrepler ise parasal yani finansal alanlarda aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi olaylarına karşı biraz dikkatli olmalılar. Boğalar, oğlaklar ve başaklar ise birazcık kendi iş hayatları ile ilgili işte bir an istifa etme kararı alabilirler. Çalışmıyorlarsa, evdelerse evlilikleriyle ilgili bir takım kararlar, taşınma kararları alabilirler. Şimdi Mars yanık ve Yay burcunda yeni ay, retrolu bir yeni ay. Bu dönem bizim verdiğimiz bütün kararlar geri dönüşü oluna, olunamayacak yollara girmek demek. Yani bir karar verdiğiniz o karardan geri dönemezsiniz. Çok sert bir yeni ay ve retrolu bir yeni ay. Ben açıkçası şu anda bütün burçların yerinde olsam hiçbir karar vermeden şu bir aylık dönemi ya da en azından on beş günlük dönemi hiçbir karar vermeden stabil değerlendirmeye çalışırım. Yani ben şu an şahsi hayatımda bir şey dahi almıyorum. Oysa ki benim de Merkür'üm retro, alabilirim, problem yok. Ama keskin kararlar vermiyorum çünkü attığımız oku işte geri alamadığımız bir dönemdeyiz şu anda.
Anladım. Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, şunun sözünü alalım ama iki bin yirmi dördü değerlendireceğiniz bir program yapalım. Stüdyoda yapalım.
Evet, yani bunu e, aslında konuşmuştuk sizle de. Bunu da çok bekleyen var. Yazıyorlar, diyorum ki Türker Bey'i bekliyorum.
İnşallah.
Beyaz T V'de inşallah e, nasipse belki Sayın e, çok değerli Dolunay Karaca da belki yanımızda olur.
İnşallah.
Kendisine de sevgilerimi iletiyorum. E, bir değerlendirme yapmak faydalı olacaktır. Çünkü iki bin yirmi dört gerçekten zor ve hareketli bir yıl.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli yorumlarınız için. Eyvallah. Sağ olun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.